Saat kaç olmuş ya? Saat dokuz kırk altı. İyi, on beş dakika var. Ama diğer ders on beş dakika var. Abi ben geçen hafta da geciktim ya. Kapıyı kilitlemişler. Sayın bezmenler, açar mısınız efendim kapıyı? Nereden? Şuradan mı? Tamam. Günaydın. <laughs> Gençler hop, ne oluyoruz?
Nereden göreceksin sen?
Tamam.
Ya bas git ya.
Ne biçim konuşuyorsun Fevzi? Ve hiç hoş olmadı. Şimdi haklıyken de belki haklıysan da
Hocam susturamayan ben değilim, susmayan o.
haklıysan da şu an haksız duruma düştün arkadaşına hakaret ederek.
Arkadaşlar aldığım hediyeye bakın. Böyle olmaması için merhaba abi. <laughs> Gel girse selam verse yeriydi. Neler varmış bir bakalım. Tatlı namına, nam namına, e, e. Özellikle bu istasyon caddesindeki, istasyon caddesindeki Komagene müthiş. Yani iPhone teknik servis yazıyor. Güvenilir gibi. Elimi çizmek ama oldu mu? Benim abdestim vardı ya, bu kanarsa şimdi. Kanıyor ya. Abi gerek var mıydı böyle bir şeye?
Oraya sen oraya odaklan.
Tamam. YouTube'a mı yazıyorsun gerçekten mi? Ben böyle reklamımın yapılmasını istiyor muyum bir sor. Slash YouTube yaz. Öldürme Karabaş, git. Ben Allah'ın sevgili kuluyum. Bayrağı da hiç estetik asmamışlar, ütülememişler bile. Bugün mü dışarı çıkıyormuş? Kahve mi içeceğiz? Nereden buluyorsunuz şöyle saçma sapan dekorları? Dün ağladım oturdum da çıkış şey bulamadım yani. İstediğim şey belli benim. Aslında ikisini de istemiyorum. Böyle tutkuyla vay ne olur olsun falan dediğim bir şey yok.
İlk gördüm şişkin ay, dolunay, şişkin ay, son dördüm büyüyor.